Merhaba. Bir doğa yürüyüşünde yeniden beraberiz. Ben 4. evre meme kanseri teşhisi aldım aylar önce. Şu anda tedavimin ortasındayım. İyi gidiyorum. Bu süreçte bana iyi gelen neler yaptıysam, duygularıma, ruhuma, bu süreci kolay geçirmeme fayda sağlayabilecek bunları paylaşıyorum. Hem kendime bir kayıt bırakmak hem de belki ihtiyacı olana iyi gelmek amacıyla. Bugün de yine böyle gözlemlerimden, kendi deneyimlerimden yola çıkarak birkaç şey paylaşmak istiyorum. Özellikle kemoterapiye gittiğim zaman o bekleme salonunda kemoterapi sırasını bekleyen insanları gözlemledim. Tedavi olan arkadaşlarım ve çevremden tanıdıklarım var. Onları gözlemlediğimde, duyduklarımdan genelde şöyle bir şey var. Hastalığı sahiplenmek gibi bir duygu var. Hastalıklarını <laughs> benimsiyorlar gibi hissediyorum davranışlarından. Onlara bakım veren insanlara, yanlarında destek olan insanlara bazen böyle büyük kaprisler yapıyorlar. Bağırıp çağırdıkları oluyor beklerken. Haklı olabilirler. Ama böyle düşündüğüm zaman da belki öbür taraf için de zor olsa gerek. Onlara bakım veren insanlara, destek olmaya çalışan insanlara. Bazıları biraz bunu sanki daha fazla sahiplenmiş gibi geliyor bana. Konuştuğumuz esnada soruyorlar senin neyin var diye. Ben de işte anlatıyorum kısaca. Onlar da kendi hikayelerini anlatıyorlar. Sonra benim belki de bu hayata bakış açımdan, şu anda daha moralli bu durumu karşılıyor olmamdan belki de etkilenerek ama diyorlar, ama ile başlayan sözler söylemeye başlıyorlar bana. Genelde söylenen işte sen tabii sen çok iyisin, çok iyi geçiriyorsun bu süreci. Çünkü senin tabii ki durumun farklı, senin tabii ki durumunda şöyle şöyle şunlar yok. Hani genelde kendi hastalıklarıyla yaşadıkları süreçle kıyas yapılıyor. Daha farklı mı hissediyorlar? Emin olamıyorum bunu neden yaptıklarını ama sonradan çok düşündüm ve galiba dedim hastalıklarını sahipleniyor bazı insanlar. Buna tutunuyor olabilirler, bu hikayeye tutunuyor olabilirler. İşte sen biliyor musun ben neler yaşadım? Biliyor musun işte neler yaptılar bana? İşte kemoterapi nasıldı? Sen şöyle şöyle yaşadın mı diyorlar mesela bana. Ben yaşamadım diyorum veya bu şu şeyi minimumda yaşadım diyorum. Aa tabii tabii seninki o kadar şey değildir, ondandır falan diyorlar. Ya da benim bu olayı göğüsleme, olaya bakış açıma bakıp, güler yüzlü halime bakıp neden böyle hissediyorlar bilemiyorum. Aslında iyi gelmesi gerekirken. Tabii senin mesela çocuğun var mı diyor mesela. Ben de diyorum ki yok çocuğum yok diyorum. Aa, ondan işte çocuğun olsaydı farklı düşünürdün diyor. Neden farklı düşünürdüm diyorum. Çünkü insanın sorumlulukları var diyor. O zaman diyor daha farklı düşünüyor. Elbette sorumluluklar var. Ama sonuçta senin canın burada söz konusu. Senin kendini düşünmen vakti artık. Kendini belki düşünmediğin için, yeterince düşünmediğimiz için, ben de buna dahilim. Belki bunu yaşıyoruz.
Belki de bakış açımızın artık değişmesi gerekiyor. Şimdi ben bu süreci güzel geçirdiğimi düşünüyorum şu ana kadar geçen süreçte. Tabii ki herkes gibi benim de birkaç sıkıntım oldu. Ama genel anlamda iyi geçiriyorum. Bu duruma gelmek böyle kolay olmadı benim için de. Ben de kendime yatırımlar yaptım, okudum, izledim, meditasyon yapıyorum, böyle doğaya çıkıyorum. Buraya gelmeden önce biraz uykum vardı, yorgundum. Yani yeni bir kürden çıkmıştım. Uyusam mı dedim, yarın giderim belki dedim. Yine böyle beynimde <laughs> kandırmacalar başladı. Sonra dedim ki hayır dedim Arzu, doğa sana çok iyi gelecek dedim. En azından dedim ortamını değiştir, yapabildiğin kadar biraz yürü gel dedim. Yürüdüm ve geldim. Ben hastalığımı sahiplenmiyorum. Her zamanki gibi bu bir süreç ve geçip gidecek. Hastalığımı sahiplenirsem bunun üzerinden sen biliyor musun ben neler yaşıyorum, sen biliyor musun benim nelerim var, İşte bana şunu yaptılar, bunu yaptılar, işte tıbbi tedavisiyle ilgili şeyler söylüyor. Tabii sen böylesin, sen iyisin. Çok şükür iyi ki de iyiyim. İyi ki de öyle olmuş, iyi ki de böyle olmuş. Neden kıyas yapayım ki? Ne kadar az zararla çıkarsam bu işin içinden benim için çok iyi bir şey. Çok da güzel olur. Herkes için öyle olması gerekmez mi? Ne kadar az zarar ziyan, <laughs> ne kadar az hırpalandın, ne kadar az etkilendin. Ne kadar burada kendini buldun, kendine bakış açını geliştirdin. Bu sonuçta tek başına fiziksel bir rahatsızlık olarak gelmiyordur herhalde. Ben öyle değerlendirmiyorum. Hem duygusal hayatımıza, ruhani hayatımıza hem de fiziksel hayatımıza gelen bu durum bizi bir şey öğretmeye geliyor diye düşünüyorum ben. Boş yere gelmiyordur. Geldiyse, boş yere <laughs> geldiyse bile onu boş göndermemek lazım. Bir şeyler olsun, sana mutlaka geldiği şeyle bir şeyler katsın ve onu öyle gönder. Doldur kendini, öyle gönder. Ben öyle yapıyorum. Ben bakış açılarımı değiştirdim. Daha başka bir Arzu oldum, daha iyi bir versiyonum oldum. Belki ileride daha bambaşka bir Arzu olacağım. Şu an yapabileceğimin en iyisi bu. Gelebileceğim en iyi versiyon bu şu anda. Ve çabamı, gayretimi takdir ediyorum. Hastalığımı yarıştırmıyorum. Yarıştırmak da istemiyorum. Öbür türlü onu sahiplenirsem bedenim de der ki bu ondan çok hoşnut, çok memnun. Baksana ben ona neler yaptım. Yaptıkça bundan ben bunu düzelteyim, çaba göstereyim, gayret edeyim, iyi hücrelerin çoğalmasına <laughs> teşvik edeyim demek yerine beni teşvik ediyor, beni kullanıyor. Olumsuzlukları yani. Bundan keyif alan insanlar bile gördüm ben konuşurken. Ama bunun yanında bana çok ilham veren metanetiyle, olayı yaklaşımıyla çok da insanla karşılaşıyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Aslında hepsinin bana bir faydası var. Hani derler ya aynalık yapmak gibi bir şey. Her iki taraf da bana aynalık yapıyor. Ben her iki tarafta da başka başka yönlerimi keşfediyorum. Olaya bakışımı keşfediyorum.
Gak gak, kargaları da çok severim. Onların sesleri. Çok asil hayvanlar, çok seviyorum. Sen çok güçlüsün diyorlar. Sen çok pozitifsin, işte her zamanki gibisin. Aslında güçlü olmak, pozitif olmak gibi gayem, bir amacım yoktu benim. Keşke bu anlamda bir güç gösterisi göstermeseydim. Keşke böyle bir şey olmasaydı diyebilirim. Ama madem geldi, ben de onu karşılıyorum. O durumu başka açılarla görmeye çalışıyorum. Ne kadar korkuyordum, ne kadar neler olacak diyordum, neler başıma gelecek. Hiç kolay bir durum değil. Çok iyi anlıyorum. Damdan düşenin halini damdan düşer anlar diye. Bir de bize bakım veren insanlarla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Eğer bu sürecin içindeysen insan biraz nazlı oluyor, ilgi istiyor, sevgi istiyor, biraz şımarmak istiyor belki de. İşte demin bahsettiğim gibi yaşadığı durumda biraz böyle acitasyona varan duygular yaşamak istiyor herhalde. Bunu da anlıyorum. Bazıları gerçekten çok zor şartlarda fiziken, ruhen. Bunlardan ayrı yine de her kim varsa yanımızda, bize kim destek oluyorsa, kim yardımcı olmaya çalışıyorsa, bakım veriyorsa onlara da teşekkür etmek lazım. Çünkü onlar da ellerinden geleni yapıyordur. Yaptıklarını düşünüyorum. Yapamayan varsa onlar da sağ olsunlar ama genelde böyle bakıyorum bağırıp çağırıyorlar yanındakilere. Belki ilaçların etkisidir, bilemiyorum. Bağırıp çağırmalar, işte o insanı böyle rahatsız etmek, onları da düşünmek lazım. Ailelerimiz de, çevremiz de, yakın çevremiz de bundan çok etkileniyor. Onlar da yıpranıyorlar senin benim gibi. Onları da düşünmek lazım. Bazen <laughs> belki de kaprisin ya da ilginin, nazın bir dozu olmalı gibi geliyor bana. Onlar da kapı arkalarında eminim çok üzülüyorlardır. Bir de şöyle bir şey var. Ben uzun saç pek uzatamamış insanlardan biriyim. Genelde hep kısa saç kullanırdım. Hem uçuşlarda daha kolay oluyor, daha iyi oluyor, üniformaya daha yakışıyor diye. Böyle bir alışkanlığım vardı. Sanki benim yüz şeklime daha iyi gidiyor diye. Ama uzun saça da çok özenirdim. İlk defa uzun zaman sonra ilk defa saçlarımı çok güzel uzatabildim. İstediğim renge getirebildim. Sadece birkaç ay kullanabildim getirdikten sonra. Sonra bu durum yaşandı. Ve bir an üzüldüm tabii ki. Kendimce çok emek vermişim ya. Ve o saçların dökülme anı gelmeden bende psikolojik olarak sorunlar başladı. Böyle hani büyük sorunlar değil de nasıl olacak diye böyle düşünceler. Ve o düşünceler içerisinde işte kirpikler dökülecek, saç dökülecek, vücudumda değişiklikler olacak. İşte böyle yanaklı oldum biraz. <laughs> Biraz farklılıklar olacak diye. Ya da nasıl bir şey olacak? Bildiklerim bu kadar benim, gördüklerim. Daha neler olacak diye bilmediğim şeylerden korkmaya başlamıştım. O an geldiğinde, o saç dökülmeye başladığında ilk döküldüğü an çok büyük bir üzüntü oldu bende.
O saniyeler içerisinde büyük böyle bir şoka girmek gibi. Halbuki biliyorsun onun başına geleceğini, yaşayacağını ama olduğu an bir şaşırıyorsun. Ben bundan bahsettiğim zaman bazı çevremdeki insanlar şöyle yorumlarını alıyorum. Diyorlar ki kıl tüy o, ona takma, sen iyi olacaksın, ona bak, sen canını kurtar da önce ona bak diyorlar. Ben de bunda hemfikirim. Tabii ki canımızı kurtaralım, tabii ki iyi olalım. Bunda bir şey yok. Benim için o bir kıl tüy değil. Ben onu öyle değerlendirmiyorum ya da belki de benim gibi insanlar bunu yaşadığında onu öyle değerlendirmiyor. Değil mi? Bence de ya. Gak gak yani. Öyle her şeyde bir cevap, değil mi? <laughs> Bence de. Yani nedir? Her şeye bir şey var. Hemen sen kıl tüy, onu önemseme. Canını kurtar da. <laughs> Evet, ben de canımı kurtarmaktan yanayım. Tabii ki iyi gidiyorum da seviniyorum bu duruma. Daha da iyi olmayacağımı umuyorum. Herkese şifa diliyorum. Önemli olan şey ona yüklenen anlam. Bazı insanların videolarını izlemişsinizdir, saçlarını kestiriyorlar ve ağlıyorlar. Neden ağlıyorlar? Saçların gittiğinden öte, saçına tabii ki değer vermişsindir. Saçını kaybetmek tabii ki bu çok özel bir şey. Bundan korkman, üzülmen ya da derin bir acı hissetmen çok normal. Ama daha da önemlisi ne biliyor musun? O saçın gidiş anındaki, o dökülme anındaki gerçekler seni gerçeklerle yüzleştiriyor aslında. Sen belki de o yaşadığın süreçte diyorsun ki evet gerçekten kanser benim bedenimde. Evet gerçekten ben böyle bir şey yaşıyorum. Her ne kadar böyle böyle hissetmiyorum ama acaba, acaba, acaba diyorsun. Bir sürü kötü kötü senaryolar tekrar tekrar aklına geliyor. O senaryo çoğalıyor çoğalıyor. Sonu iyi bitmiyor <laughs> kafanda döndüğünde. Çünkü o saç dökülünce seni gerçeklerle yakınlaştırdıkça duyguların da değişiyor. Ben öyle düşünüyorum. Ben önemsedim diye <laughs> bana söylüyorlardı. Ya evet öyle söylediler. <laughs> Ailen de seni öyle gördüğünde onlar da bu gerçeklerle yüzleşiyorlar. Onlar da saç dökülene kadar belki de o kadar farkında olmayabiliyorlar. Ama saç dökülmeye başladığında, fiziksel değişimler yaşamaya başladığında onlar da kendilerini bırakıyor olabilirler. Senin benim gibi. Ne kadar insani bir duygu bence. Gayet de normal bir şey. Ondaki anlam, ondaki duygu, gerçeklerle yüzleşmiş olman. İşte o anda yavaş yavaş kabullenme sürecinde bir zorluk yaşasan da kabullenmeye geçiyorsun. Geçebilirsen işte ondan sonra harika geçiyor her şey.
O bazı eşikler vardır zorlanan. Bu da onlardan biri gibi geliyor bana. İlk duyduğun andaki şok, ilk duyduğun andaki gösterdiğin işte tepki. Herhalde kimse güle oynaya karşılamamıştır. Ben de öyle ağlaya ağlaya, zorlana zorlana. Sonra geçiyorsun. Biraz süreç geçiyor, araştırıyorsun, doktor doktor geziyorsun. İşte aşağı yukarı herkes aynı süreci yaşamıştır. Kabullenme süreci yavaştan başlıyor. Araştırmalar, duydukların, ettiklerin ama korku içinde devam ederken. Sonra ilaç tedavisi, saç döküldüğü an herhalde esas o olayın içine giriyorsun gibi geliyor bana. O da döküldü. İlk andaki duygularım gitti. O birkaç gün sürdü ama bende. İnişli çıkışlı duygularım. Sonra onu da kabullendim. Şimdi önceden yok saçlarım bozuktu, fönümü çektiremedim, dışarı nasıl çıkacağım, işte iyi değilim, kendimi beğenmiyorum, dışarı çıkmayayım, yok işte <laughs> makyajsız çıkmayayım, rimelim yok falan derken şimdi hiçbir şey önemsemiyorsun, böyle çıkıyorsun. Böyle de güzelsin. Şimdi diyorsun ki o kadar da önemli değil aslında, değil mi? Aslında başka şeyler önemli. Ama gün gelecek, ben tekrar önemseyeceğim onları, biliyorum. Tekrar saçlarım eski haline geldiğinde, yeni bir versiyonumla geldiğimde yine ben de onların içine gireceğim, onu biliyorum. Ama her zaman kendime hatırlatacağım. Kendime öyle bir söz verdim. Ben iyi olacağım dedim. İyi olmak için de dua ettim. Ve dedim bundan sonra bir daha kendi merkezimden çıkmamak için elimden gelenin en iyisini yapacağım. İyi olayım. Bundan sonra önce kendimi düşüneceğim, önce kendimle ilgileneceğim diye. Yapıyordum zaten. Kendimle ilgilenen bir insandım. Demek ki yeterli değilmiş. Şimdi daha da farklı açılarla öyle yapacağım. Öyle bir söz verdim ki kendime, o sözü tutmak adına bana güç veriyor. Diyorum ki yarın bir gün olur da unutursam bu sözlerimi kendime bunları hatırlatayım. Ama bak sen böyle bir söz vermiştin, bunu tutmalısın diye. Büyük konuşmayı sevmem ama bile bile kendime böyle bir söz verdim. Gezmeye devam. Biraz da şöyle gideyim. Kolay geçsin sürecin senin de. Kargalar. <laughs> Bugünkü konuklarım onlardı. Kargalar ve doğa içinde kargalarla beraber sohbet yaptım. Onlar da bana katıldılar. Beni dinledikçe beni onayladılar. Eve gitme zamanı. Evet, görüşürüz. <laughs>